Evet, bunlar biyoloji kopyaları. Biyoloji kopyaları bize uyarlıyor arkadaşlar. Facebook'ta yayınlanacaktır. Onun için beğenin.
Yakalandı.
Evet sayın seyirciler. Suruç Emniyet Belediyesi tarafından düzenlenen kopya çetesi, çetesi yakalandı. Çok çok çok.
Ali Ali Ali.
Evet sayın seyirciler, kopya çetenin yakalaması sonucu ortaya çıkan kopyalar bunlar. Evet, göster oğlum. Evet, bunlar da yedekte duruyor. Komple bir biyoloji.
Bunlar yedekler arasında.
Evet, komple bir biyoloji.
Bunlar da
Evet, kestik, kestik. Tekrar, tekrar. Oğlum.
İşte kopyalar.
Biz oğlum şuradan.
Kartımız kopyalarla geçiyor işte.
yedekler var. Gördüğünüz gibi bunlar da birer kopyadır.
Çünkü çünkü dersinde günah oğlum, günah, günah.
Kopyadır yani. Abi. Evet. Zaten şimdi biz ne yapalım? Günah biz mi işliyoruz? Günah işleyen hocadır. Bize zor sorular soruyor, onda günah işliyor.
Hocalar hep hocalar suçuyor. Bize zor sorular soruyorlar. Biz de kopya çekmek zorunda kalıyoruz. Bizim günahlarımız yoktur. Biz günahız. Bizi affedin.
Lanet olsun böyle aşka ötesine ayrılmaz senelere gelin oğlum.
Bastın Bastın bu kopyalar.
Evet, kopyalar.
Öyle bu
Suruç, Suruç Emniyet Müdürü tarafından yakalandı.
Askerler eğitim edin.
Ee, Facebook'ta paylaşın yani.
Allah arkadaşlar bende de iki tane var ya.
Hayır oğlum hayır.
Oğlum adam.
Evet, kopyalara bak, kopyalara bak.
Bak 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 bak.
Say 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 say.
Oğlum kopyama mı tırnıyor lan?
Günün kopya.